Uçan Kuş TV ekranlarından herkese selamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ramazan ayımızın ülkemize, ümmetimize ve tüm insanlığa evvela sağlık, sonrasında barış, huzur ve mutluluk getirmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kıymetli hocamız Profesör Doktor Caner Taslaman'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Fatih'ciğim, nasılsın?
Teşekkür ediyoruz. Bunları konuşmak bizi daha da mutlu ediyor.
Elhamdülillah.
En azından buraya geldiğimiz gibi dönmüyoruz hocam.
Yani işte Kur'an'dan bir şeyler konuşmuş oluyoruz. Kur'an üzerine tefekkür etmiş oluyoruz. Allah'ın ayetlerini evrende ve fıtratımızda yine tefekkür ediyoruz. Daha güzel ne olabilir?
İnşallah insanlığımızı ve imanımızın debisini biraz daha arttırırız hocam bu vesileyle.
Amin, amin, amin.
Zaten Peygamberimiz ne diyordu? İki günü bir olan ziyandadır.
Evet.
Bizim de buraya geldikten sonra 2 saatimiz bile bir olmuyor. Elhamdülillah.
Tabii yani. Sonuçta Kur'an'ın bize bırakacağı olumlu etki, Kur'an ayetlerinin bize bırakacağı olumlu etki, Ramazan'ın bize nimetlerinden biri. Çünkü Ramazan'da Allah din daha çok gündeme geliyor, daha çok konuşuluyor. İnsanlar bu konulara daha çok ilgi gösteriyor. Biz de bunu değerlendirmeye çalışıyoruz.
Allah razı olsun hocam. Rabbim size de güç versin.
Amin hepimiz.
İnşallah. Hocam aforizmalardan devam ediyorduk. En son sizin çıkan bir kitabınız vardı. Hayretten Hayranlığa Aforizmalarım diye. Tekrar hatırlatalım. Buna canertaslaman.com üzerinden ücretsiz PDF'ine ulaşabiliyorsunuz. Yine Neden Müslümanım kitabında tavsiye ediyoruz diyebiliriz. Özellikle deizme karşı, yani niçin İslam'ın son din olduğunu ve Allah tarafından gönderildiğinin delillerinin neler olduğunu da yine buradan takip edebilirsiniz. Yine sorularınızı ya da yorumlarınızı özellikle Caner hocamızın Instagram hesabından Caner Taslaman üzerinden de yazıp yorumlayıp bunları iletebilirsiniz. Hocam aforizmalardan devam edecekken şöyle birkaç tane izleyicimiz için seçmiştik. Hani bunları böyle konuşarak farklı konulardan, yani din, felsefe ve Kur'an konularından konuşmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Şöyle bir sözünüz var. Diyorsunuz ki erdemsiz ülkelerde basit insanların sözleri derin olarak algılanır. Yani insan basit ama sanki böyle sözleri çok derinlikmişçesine algılanabiliyor.
Ya şöyle bir şey de var. Yani erdemsiz ülkelerden kastım bir yerde ahlaki kuralların yerleşmediği, ahlaki kurallara uymanın düşük düzeyde olduğu ortamlar, ülkeler deyince bunu yani illaki çok büyük bir ülke olarak anlamayın. Ufak bir kabile, bir dağ, bir şey, bir adadaki bir yönetim falan da anlaşılabilir bunda. Ne oluyor çünkü eğer ki insanlar erdemsiz, hala kural yeterince önem vermiyorlarsa işte paraya ehemmiyet veriyorlar, güce ehemmiyet veriyorlar. O tip ortamda ne oluyor? Kim daha çok parası varsa, kimin daha çok gücü varsa onun söylediği söze ehemmiyet veriyorlar.
Onları önemli adam görüyorlar. Para sahibi, güç sahibi adamları. Bak adam ne kadar derin bir söz söylemiş ya işte ne kadar önemli diyorlar.
Hikmet arıyorlar değil mi?
Evet yani tabii yani sonuçta gücü olanın sözüne ehemmiyet ediliyor.
Tesirliymiş gibi sanki.
Gücü olanın sözünde derinlik aranıyor. Yani kuvvet, yani gücün doğruda olduğu değil, yani güçlü olanın doğru olduğu zannediliyor. O zaman
O zaman sözün gücüne değil, gücün sözüne bakıyoruz değil mi hocam?
güçlü olanın sözü derin zannediliyor.
Güçlü olanın sözü derinmiş gibi oluyor.
Doğru olan söze ehemmiyet verilmiyor. Güçlü olanın sözüne ehemmiyet veriliyor. İşte bu da söylediğimiz durumu oluşturuyor.
Oysa ki Rabbimizin bizden istemiş olduğu, beklemiş olduğu sesin yüksekliğini değil, sesin kalitesini arttırabilmek. Yani güçlünün sözüne değil, sözün gücüne bakabilmek.
Tabii.
Yani kimin söylediğine değil.
Yani doğrunun peşinde olmak, yani güçlünün menfaatin peşinde olmak değil, doğrunun peşinde olmak.
Doğru.
İslam'a uyma sebebimiz de ne? Öncelikle hani İslam bize huzur verir, mutluluk verir falan filan tamam ama onlar değil asıl uyuş sebebimiz İslam'a. İslam hak olduğu için, gerçek olduğu için, yaratıcımızın gönderdiği sistem olduğu için biz ona uyuyoruz. Müslümanlar tabii ki İslam'a uyunca mutluluğu da bulurlar. Bununla ilgili bazı psikolojik araştırmalar falanla da bağlantılar kuruyoruz bazen. Bunları da aktarıyoruz. İşte orucun sağlığa nasıl faydalı olduğu, grelin hormonunu arttırıp beynimize nasıl yararı olduğunu, işte diğer etkilerini falan.
İşte abdestte bile derler değil mi?
Yani, evet, onu biliyorum abdestle ilgili o iz ama yani bu işte hormonların vücudumuzdaki üzerinden orucun nasıl faydası olduğunu Ramazan'a falan anlattık.
Damara değiyor, şuralara sürdüğümüz zaman işte bir rahatlama verir falan.
Yani İslam'ın bu tip faydalar var ama Müslüman olan insan dünyadaki faydasının da peşinde değil. Yani dünyada zarar görecek olsa da İslam uyuyor. Çünkü o hak Allah'tan yani geldiği için. Nitekim Peygamberimizin yanında da birçok kimse Müslümanlar yok edilmeye kalktığında canını ortaya koyuyor. Canından İslam için vazgeçmeye oluyor. Bunun nedeni İslam'ın hak olması. Yani Müslümanın birinci dereceden <laughs> önem verdiği şey bir şeyin hak olması, gerçek olmasıdır.
Evet. Evet. Yine diğer bir aforizmanız var hocam. Sayfa 45'te. Diyorsunuz ki, sağlam bir dini anlayışın gelişmesi için hem duyguların hem de aklın güçlenmesi gerekir. Ki hemen şunu söyleyeyim hocam.
Şimdi
Genelde Kur'an'ı merkeze alan insanlara da yapılan en büyük eleştirilerinden bir tanesi şu oluyor. Hep şunu gözlemledim. O kadar çok işte mantığa ya da akla önem veriyorsunuz ki işte din duygularla da yaşanan bir şey değil mi? Niye duyguları arka plana atıp hep böyle sürekli akıl ya da bilim ya da felsefe diyorsunuz diye de bir eleştiri gelebiliyor.
evet, şimdi buradaki hocam yani en önemli yanlışlardan birisi şu. İnsanlar olayı biraz şöyle değerlendiriyor. Sanki bir bardak var. Oraya ne kadar akıl koyarsanız işte duyguya o kadar yer kalıyor. Yani komple akıl koyarsanız duygusuz oluyorsunuz. Hiç akıl koymazsanız duygulara çok önem veriyorsunuz gibi anlıyoruz. Aslında bu durum böyle değil. Bir insan tamamen aklını yoğun şekilde kullanırken oldukça yoğun şekilde duygu da kullanabilir. Hiç akıl kullanmıyorken hiç din de kullanmayabilir.
O zaman alternatif gibi görmeyeceğiz yani.
Yani tabii yani mesela bu şeye de benzetebiliriz. Yani çok iyi futbol oynayan birisi çok iyi piyano da çalabilir.
Yani çok kötü futbol oynayan biri çok kötü piyanoda çalıyor olabilir. Yani ne kadar futbolu iyi oynarsa piyano iyi çalması o kadar az yer kalıyor diyebilir miyiz?
İyiyse piyanosu
Yani işte futbol oynaması kötüleştikçe piyano çalması iyileşiyor gibi bağlantı kurabilir.
tabii ki değil.
Biri azaldıkça öbürü çoğalıyor değil. Aslında yani akılla şey arasında, duygular arasında bir bağlantı kuracaksa bu bence bu piyanoyla futbol gibi bunları düşünmek lazım. İkisi ayrı ayrı da gelişen şeyler. Yoksa bir bardaktaki suyla hava gibi düşünmemek lazım. Biri oldukça diğer azalan unsurlar olarak görmemek lazım ve ikisi de önemli. Kur'an ikisine de hitap ediyor. Mesela bir Müslümanın Allah'a karşı müthiş minnettarlık duyması gerekir. Niye? Çünkü bütün her şeyimizi veren Allah. İşte ve konuşuyorum, bak mimikler yapıyorum. Bana hizmet eden ellerim var. Ya bu parmağımın tırnağını ben yapmadım ki ya şu tırnağı. Bu parmağın şurada boğumları falan var.
Emeğim yok değil mi?
Bunların hiçbirini ben yapmadım. Buna bir deri şeklinde bana bir ambalaj giydirmiş. Bu ambalajı ben giydirmedim kendime, gözümü. Bütün bunları Allah'a borçluyum. Bakın bunları biz vücudumuzu inceledikçe bir akılla da böyle argümanlara, evrenden, vücudumuzdan akılla Allah'ın varlığıyla ilgili argümanlara varıyoruz. Ama içinde duyduğumuz minnettarlık hissinin bizi götürdüğü yerde bir duygusallık da var. Allah'a müthiş bir şekilde bağlılık getirir. Eğer ki o duygumuz inceldiyse bütün her şeyimi verene ne kadar gönülden bağlı olmam gerektiğini de hissederim. Değil mi? Bu gönül dünyamıza müthiş bir şey katar. Yani Allah'a olan o minnettarlık. Ama bu dikkat edin akılla ilişkili. Yani akla rağmen değil bu. Aklı kapatıp da bu duyguyu duymuyorum. Tam tersine akıl burayı besliyor. Akıl duyguları besliyor. Duygular da aklı besler. Yani bu duygusal durumu duydukça ondan sonra aklımızı çalıştırmamız için de işte evreni tanımak için, diğerler için de daha çok sebep oluyor.
Ki hep şey derler ya hani hocam, duygular zihinlerimizi inşa eder, akıl ise eylemlerimizi inşa eder. Yani biri birinin rakibi ya da alternatifiymiş gibi, birini çalıştırınca öbürü çalışmıyormuş gibi algılamak son derece yanlış olsa gerek.
Elbette yani Kur'an ikisini de besler, ikisini de geliştirir. Birini diğerine rağmen değil, ikisini de olur. Müslümanın yapması gereken ikisini de geliştirmesi. Yani birini geliştirince diğeri kısık kalmaz. İşte bunun duygusu iyi canım falan. Yani işte akla gerek yok işte. Bu akılla da duyguyla pek iyi bir izah değil. İnsan yani aklını az kullandıkça duygularıyla çok yanıltıcı kararlar da alabilir. Evet. Salt akılla düşünüp duygu dünyası kapalıysa yani gerekli şekilde birçok şeyden nasiplenemez de insan duygu dünyası kapalıysa.
Ki yani nasıl merhamet dediğimiz, şefkat dediğimiz şeyler hep duygularla aslında alakalı. Yoksa zaten hocam duygu olmasa yani birisine infak etmenizin hiçbir herhalde temel mantalitesi kalmaz değil mi?
Yani akıl da
Yani şöyle de düşünebilirsiniz, evet.
ya işte akılsal bir temeli var. Yani Allah sonuçta infak et demiş. Karşına ahiret alacak.
He, Rabbimizin dediği için elbette.
Mutlaka akılla bir ilişkisi var.
Evet.
Ama bir duygusal yönü de var insan. O empatiyi hissetmesi, karşındakinin o durumuyla bir özdeşlik kurması, onun acısını paylaşması. Bunlar İslam açısından çok makbul duygular. Bunların hepsini geliştirmek lazım. Bunları birbiriyle yarıştırmak bence İslam'ı hiç anlamamak demek.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Gayet güzeldi. Şimdi yine diğer bir aforizmamız. Kur'an aklı ilahlaştırmaz ama aklı kullanmanın dine hizmet ettiğini gösterir demişsiniz. Akıl bir ilah değildir ama akıl dine hizmet eden bir araçtır.
Tabii. Tabii yani sonuçta ben yani aklımızla sanki Allah'a rağmen Allah'tan daha iyi bir şey biliyormuş gibi aklımıza öyle bir önem atfetmiyoruz. Tam tersine akıl ilah değil, Allah'ın verdiği bize bir nimet, bir araç olarak görüyoruz. Anlayamadığımız bazı şeylerde de Allah'ın hikmeti olması gerektiğini de anlıyoruz. Yani Allah evreni yaratmış. Yani sonuçta biz Allah'ın niye buraya getirdiği, niye birçok şeyi yaptığını tam olarak anlayamayabiliriz. Bu da gayet doğaldır. Ama şunu biliyoruz yani Allah'ın aklının bizden kat kat üstün olduğu, çünkü aklı verenin aklının bizden çok daha üstün olduğunu da aslında akılla anlıyoruz. Bu yüzden birçok şeyi akılla anlayamayacağımızı da anlıyoruz. Yani aklın sınırlarını anlamak da akılla ilgili bir olay. Fakat aklı yaratanı ve evreni yaratanın o bizim sınırlarına dayandığımız şeyde onları bildiğini, ondan hikmeti olduğunu anlamamız da akılla ilgili bir olay.
Ya aklederek, aslında bunları da aklederek ulaşıyoruz yani.
Yani evet, yani aklın sınırlarını da biz akılla anlıyoruz. Yoksa aklı ilahlaştırıp haşa aklımızda Allah'a meydan okumuyoruz. Yani Allah'a rağmen bir şey anlayabileceğimizi düşünmüyoruz. Bu yüzden yani dini hedeflere akıl gayet iyi hizmet eder. Allah'ın varlığının delillerini, Allah'a uymanın önemini, kendi acizliğini, aklını temiz bir şekilde kullanan insan anlar. Bu da bence aklın dine en iyi şekilde hizmet ediyor olması demek.
Teşekkür ediyoruz. Aklıma şey geldi hocam. Bir de bu akıl nakil ilişkisi hani bizim İslami gelenekte çok konuşulur. İşte akıl mı nakle tabidir, nakil mi akle tabidir diye. Ne dersiniz onunla ilgili?
Ya tabii ki uzun soru yani. Şimdi bir program komple doldurabilecek bir soru ama kısaca şöyle diyeyim.
Evet.
Yani akılla nakili de yarıştırmamak lazım. Sonuçta nakil denilen şey burada Allah'tan gelen mesaj anlamında anlıyorum nakili. Yoksa başka nakillerde çok uydurmalar var. O uydurmaları da biz zaten yine akılla çözmemiz gerekiyor. Ama diyelim bir mesajın Allah'tan olduğunu anladık. Şimdi o mesajın Allah'tan olduğunu anlayan da akıldır. Allah'ın varlığını anlıyoruz. Allah'a uymamız gerektiğini anlıyoruz. O mesajını duyuyoruz. Yani akılsız bir insan yani bir mesajı okuyamaz da, yani o mesajı değerlendiremez de. Yani mesela Allah'ın evren üzerine tefekkür edin şeklindeki bir emrini veya Allah'ın oruç tut şeklindeki bir emrini, değil mi? Yani Allah emretmiş, bütün rızıkları veren Allah, bütün rızıkları veren Allah 12 ay boyunca bu rızıklardan faydalanmamıza olanak veriyor. Bunlardan sadece bir ay, işte içinde olduğumuz Ramazan ayında bunun belli sürelerinde, belli vakitlerinde bu rızıklardan faydalanamazsın. Rızıkların sahibi Allah.
Veren o, beni yaratan o, zamanımı veren o.
Veren o, bedenimi yaratan o. Benim yani o zaman oruç tutmam. Bakın bunlar da bir akılla yani ben sonuçta bu emri uygulayıp oruç emrini yerine getiriyorum.
Evet.
Şey yapıyorum. Yani Allah'ın emirlerini anlamakta da bu yerde akıl önemli. Ama Allah bir şey yap diyorsa biz bunu tam aklımızla anlayamıyorsak, ki olabilir, öyle bir emir de olabilir, bunun hikmetlerini anlayamayabiliriz. O zaman da şunu anlıyoruz. Yani bana aklı veren Allah, her şeyi yaratan Allah. Benim aklımla bütün hikmetlerini kavrayamadığım bir şeyin de benim kavrayamadığım mutlaka bir incelikleri vardı. Benim yine buna tabi olmam gerekir. Yani akıl Allah'tan geldiğine emin olduktan sonra bir şeyin, o naklin içeriğinin hikmetini anlamasa da ona tabi olması gerektiğini de anlar. Yani temiz bir akıl. Yani akıl kendisi nakle tabi ol, Allah'tan gelen emre tabi ol der. Allah Allah akıl yarıştırma diyen de bir akıldır aslında.
Doğru.
O yüzden yani nakille aklı yarıştırmamak gerekir ama akıl naklin hikmetlerini anlamadığında da nakle tabi olması gerektiğini anlar. Eğer o nakil o Allah'tansa.
Size yeter ki çok teşekkür ediyoruz.
Yeter ki o yani içeriğin Allah'tan olduğunu anlayabilsin.
Evet. Mesela Haris el-Muhasibi'nin bir sözü aklıma geldi. Şöyle diyordu: akıl insanın içindeki peygamber, peygamber insanın dışarıdaki aklıdır diyordu. Böyle bir güzel bir sözü vardı.
Evet.
Yine hocam sayfa 45'te Kur'an öyle bir zihin inşa eder ki gözümüz ve zihnimizle algıladığımız her varlıkta Allah'ın varlığıyla ilgili delilleri hisseder, görür, takdir eder, hatta şükrederiz demişsiniz.
Bakın günümüzde biz birçok belgesel filmde canlıların hayatı ile ilgili birçok şeyi görüyoruz. Dünyanın nasıl ortaya çıktığını görüyoruz. Evrenin inceliklerini görüyoruz belgesellerde. Okuldaki derslerde fizikte, kimyada, biyolojide bunlar okutuluyor. Bunlar okutulduğu zaman birçok zaman Allah'ın bunları yarattığına hiç atıf yapılmıyor. Bunların nasıl ortaya çıktığı, bir gün yokken ortaya çıkmasındaki hikmetler, bu tip şeylere dikkat çekilmiyor. Bunlar Allah verdiyse Allah'a duymamız gerekli minnettarlığın altı çizilmiyor. Bunları yaratanın için ahiretin yaratılmasının çok kolay olduğunu altı çizilmiyor, değil mi? Çünkü bu da bizim için çok önemli. Bu dünyadaki yaratılanlardan Allah'ın gücünü görüyoruz. Ondan sonra Allah'ın vaadini de işitiyoruz din aracılığıyla, ahireti yaratacağım diye. Bu dünyayı Allah'ın yarattığını anlayan bunun ne kadar kolay olduğunu Allah anında anlıyor. Ama bunu da anlamamıza Allah'ın bu dünyadaki sanatını takdir etmemizin bir yeri var, değil mi? Ahireti yaratmak Allah'a çok kolaydır diyebilmemizde. Şimdi günümüzdeki yaratılışa dikkat çeken birçok kimse yaratılışa sadece kendi açısından baktırtıyor. Yani daha derin bir şekilde bunun Allah'la ilişkili olduğunu vermiyor. Yani hayvana sırf hayvan açısından, bitkiye bitki açısından, bir sırf salt bilgi açısından, entelektüel bir jimnastik açısından, entelektüel bir tatmin açısından baktırıyor.
Tatminlik hatta belki de, evet.
İslam bunların çok daha derin manasının olduğunu gösteriyor.
Oysa ki işaret ettiği noktaları göstermektense, değil mi?
Bilgiyle bize tabii işaret levhası gibi hayvanın, bitkinin, dünyanın olduğunu gösteriyor.
İşaret levhası gibi.
Yani bunlar evet hepsi muazzam Ama bu muazzamlığın arkasında büyük bir güç ve kudret var ve bizi o yaratan ve ahireti yaratacağını söylüyor. Çok daha büyük bir resmin parçasına çekiyor yaratılışı.
Biz küçültüyormuşuz gibi geliyor yani, değil mi hocam?
Tabii.
Sadece.
Yani şimdiki bilimlerde Allah da yoktur demiyor. Fakat hiç Allah'tan bahsetmeyince var olan varlığın, işte bitkinin, hayvanın sanki Allah'la ilişkisi yokmuş gibi bir zihin inşa ediliyor. Yani Allah yoktur demenize gerek yok. Bunlarla bahsederken hiç Allah'ın adını anmadığınızda birçok insanın zihni otomatikman öyle oluşuyor. Yani Allah'ı inkar etmiyor ama Allah'la bunlar arasında hiç ilişki kurmayınca sanki Allah'la ilişkisi yokmuş gibi zihninde bir tablo oluşuyor. Yani ateist bir deklarasyon olmuyor bu. Allah yoktur şeklinde bir savunu olmuyor belki ama zihin ateist bir şekilde yine de inşa edilmiş olmuyor. İçinde bir deklarasyonu barındırmasa, yani Allah yoktur demiyor ama Allah'la hiç ilişki kurmayınca sanki yokmuş gibi oluyor.
Sanki Allah deyince evet.
Sanki yokmuş gibi her şeyi kavruyormuşsunuz gibi oluyor. Şimdi Kur'an'ın verdiği zihniyette ise her bakılan yerde Allah'ın bir kudret ve sanatının tezahürü gözüküyor. Siz yıldızlara baktığınızda size o mantığı veriyor. Canlılara baktığınızda o mantığı veriyor. Bu yüzden var olan bilimleri okuyan, var olan belgeselleri seyreden biri, isterse o belgesellerde, o okul derslerde o bağlantı kurulmasın. Kur'an'daki bu bağlantıyla beraber onları değerlendirirse, o zaman orada o bağlantılar kurulmasa da kendisi o bağlantıyı kurmaya alıştığı için baktığı her yerde Allah'ı gören bir göz, Allah'ı işiten bir kulak, Allah'ı hisseden bir his olma becerisi Müslüman kazanır. O yüzden Kur'an'ı sürekli okumak bu açıdan da önemli. Yani Kur'an namaz kılın, oruç tutun, cömert olun, fakirlere yedirin, insanların arkasına gıybet etmeyin diyor. Bunlar da dinin çok önemli farzı. Ama aynı zamanda işte o demin dediklerimiz de diyor. Canlılara bakın, gökyüzüne bakın, bunlardan sonuçlar çıkartın, bunlar da Allah'ın gücünü, kudretini görün, bunları yaratanın bir kez daha yeni yaratılışı gerçekleştirmeye gücü yetmez mi? Kur'an'da bu mesajlar da var, o mesajlar da var. Kur'an bütün bu mesajları bir arada barındıran kitap. Zaten Kur'an toplayan da bir anlam.
Çok güzel hocam ya.
Hani Kur'an'ın anlamları içinde okunmak olduğu gibi toplamak da var.
Evet, okumak, toplamak.
Bütün bu anlamları kendi içinde toplamış olan kitap Kur'an.
Gerçekten muhteşem. Hatta bu işte kariyeden biliyorsunuz hocam, köyü de mesela kariye demek toplanıldığı için kullanılan bir şey. Gerçekten çok güzel bakış açısıydı. Yani ben daha dar düşünmüştüm hocam bunu, itiraf etmek gerekirse.
Estağfurullah hocam.
Yine diğer bir aforizmamız var hocam. Ya hepsi birbirinden güzel. Yani yeter ki Rabbimiz işaret etsin. Her biri gerçekten bizde hayranlık uyandırıyor. Kur'an, var olan her şeyde Allah'ın sanat ve kudretini görebilen bir zihin inşa ederek nerede olursanız olun Allah'ın varlığını hissetmenizi ve onun hayatınızın her anına dahil etmenizi sağlar.
Tabii demin söylediğimize yakın bir manası var.
Yakın, evet.
Burada tabii her an da bunu hissettirdiğini görüyoruz. Nerede olursanız olun.
Yani sonuçta illaki demek ki camide olmamız gerekmiyor Allah'ın kudret sanatını incelememiz için. Veya bir seccadenin başında namaz kılıyor olmamız gerekmiyor.
Bir güneşin batışını izlemek, arkadaşlarımızla beraber hep beraber mutlu huzurlu bir yerde oturuyor olup mesela çay içmekten tutsak değil mi? Günlük her şey bize kadar.
Biz nerede olursak olalım uzayda dönen bir dünyadayız. Mesela biz şu anda bu programı izliyoruz. Seyircilerimiz televizyon başında bizi izliyorlar. Şu anda uzayda kendi ekseni etrafında dönen, aynı zamanda kendi ekseni etrafında dönerken bir yandan güneşin etrafında dönen, güneş sistemiyle beraber uzayda giden, o bir galaksinin içinde giden, o galaksinin kendisi de evrende genişleyen. Yani bu kadar hareketi bir arada yaşıyoruz şu anda. Bakın bir sarsıntı hissediyor musunuz?
Hiçbir şey.
Ya bunların her birisi böyle yüz binlerce, milyonlarca kilometre hıza karşılık geliyor. Galaksinin genişlemesi, dünyanın kendi etrafında dönmesi. Bu kadar çok hareketi aynı anda yapan bir dünyadasın. Yani nerede olursan ol, sen şu anda otururken de bu oluyor. Bak, eğer ki dünya üzerine bir tefekkürünü geliştirdiysen zaten her an tefekkür edecek bir şey var. Her an dünyanın üstünde olman tefekküre dahil. Veya Kur'an göğü korunmuş bir tavan yaptık diyor. Her an uzaydan, güneşten bize zararlı ışınlar geliyor, şunlar geliyor. Atmosfer ve Van Allen kuşakları üstümüzde onları süzüyor. Bu her an oluyor. Bunun olmadığı bir an yok ki. Yani illaki gidip de Afrika'da, doğada vahşi hayvanları görmek, böyle özel hayvanları görmek gerekmiyor Allah'ın kudret sanatı için. Onları görünce de elbette ki anlaşılır.
Mutlaka.
Her an, her olan yerde Allah'ın kudretiyle, sanatıyla ilişkili bir şey var.
O zaman şöyle diye desek herhalde doğru olur. Görmek isteyene hocam bir sivrisinek bile yetiyor. Ama görmek istemeyen birisine dünyayı ters de çevirseniz <laughs> yine de görmeyecektir herhalde. Yeter ki zihin Kur'an'la inşa olmuş olsun. Yine bir diğer aforizmamız var hocam. Şöyle diyorsunuz. Eğer arzu ve alışkanlıkların Kur'an'la çatışırsa, Kur'an'ı arzu ve alışkanlıklarını değil, arzu ve alışkanlıklarını Kur'an'a uyarla.
Şimdi Kur'an nedir sorusunu sormak lazım. Kur'an Allah'tan insana bir bildiridir. Allah kimdir? Bize her şeyimizi veren. Yani bütün bedenimizi Allah sayesinde sahibi. Ben var olmamda bir katkım yok. Allah'ın iradesiyle ben varım. En sevdiklerim kimse, işte annem, babam, kardeşlerim, eşim, çocuğum, dostlarım. Onların hepsi de Allah'ın iradesi sayesinde varlar. Ya ben her şeyi Allah sayesinde sahibim. Allah'ın benimle irtibat kurduğu kanalın adı Kur'an. Değil mi? Yani Kur'an demek, Kur'an'a uymak demek, Allah'a uymak demek. Yani Kur'an kendisi Allah'tan bağımsız haşa bir emirler veren kitap değil ki yani. Kur'an'la irtibat kurmak demek, Allah'la irtibat kurmak demek. Şimdi Kur'an'da bir şey deniyorsa bunu Allah diyor. Benim arzularım ona uymak istemiyorsa, alışkanlıklarım olabilir.
Belli haramlarla ilgili alışkanlıklarım olabilir. Mesela arzum oruç tutmak istemiyor olabilir. Veyahut da benim alışkanlıklarım ticaretteki belli hileleri yapıp da para kazanmak istiyor olabilir. Eğer ki bunlar Kur'an'ın mesajıyla uymuyorsa o zaman ben arzu alışkanlıklarım ya işte ben oruç tutmasam da olur diye Kur'an'ı kendime uydurmak yerine veyahut da canım ticarette artık her şey serbest, bunu yapmana enayi diyorlar Deyip de tartı ölçüde hile yapmak, işte başkasına rüşvetle kazık atmak gibi şeyleri yapmak yerine kendim Kur'an'a uyup bu alışkanlıklarımdan vazgeçeceğim.
Evet.
Bu arzularıma rağmen Kur'an'ın dediğini yapacağım. Yani zaten imtihan dediğimiz şey bu. Yani gerektiğinde insanın arzu ve alışkanlıklarından vazgeçip geçememesi zaten imtihanın ana kısmını oluşturur.
Ki tercih olabilsin değil mi?
Onun da insanın samimiyetini en iyi belli edecek unsur nedir? Bizim kimi arzu alışkanlıklarımız Allah'ın emirleriyle çatışıyorsa orada ne yapacağımız gerçek anlamda bizim kim olduğumuzu gösterecektir Allah katında. Allah'a karşı ne kadar samimi olduğumuzu gösterecektir.
Zaten ödülden bahsedilen, ya da ödül ya da cezadan bahsedilen yerde de bu mücadelenin ve çabasının içine girmiş olmam gerekmiyor mu ki ödülü hak edebileyim değil mi yani hocam?
Tabii. Elbette.
Hocam gerçekten teşekkür ediyoruz ama her güzel şeyin ne yazık ki bir sonu oluyor.
Yine mi sonuna geldik?
Evet hocam, yine programın sonuna geldik.
Allah Allah. Haydi hayırlısı.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Hayretten hayranlığa doğru çıktık diyebiliriz yani. Geldiğimiz gibi gitmiyoruz inşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Yani dediğim bu aforizmaları konuştuğumuz kitapların PDF'i canertaslaman.com'da var. Ücretsiz var. İsteyenler oradan bunları indirip okuyabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bizi izlediğiniz için. İnşallah yarınki programda görüşmek üzere diyoruz. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.